Dostlara selam, sürprizlere devam. Beşiktaş da modaya uydu. Kasımpaşa'ya 1-0 yenildi. Ancak rakiplerinden farklı bir yönü vardı Beşiktaş'ın. Başta yenilgiyi de kabul eden ve bahane üretmeyen bir hocası vardı Beşiktaş'ın. Sergen Yalçın. Helal olsun. Maçtan sonraki konuşmasında olur böyle şeyler. İyi oynayamadık, iyi oyun tutturamadık ve yenildik dedi. Helal olsun bir kere daha. Beşiktaş yenildi ama son dakikaya kadar da canla başla gol kovaladı. Gerçekten her şeyi yaptı, gol bulamadı. Şampiyonluğa giden takımların futbolcuları milli takımlarına gittiler ama bunların içinde Beşiktaş en çok etkilenendi. Çünkü 6 yabancısı ilk 11'in adamıydı. Atiba, Larin Kanada'ya, Vida Hırvatistan'a, Abubakar Kamerun, Ghezzal Cezayir, N'Sakala Demokratik Kongo, Rıdvan ve Ersin de ilk 11'in adamı olarak milli takımlardaydı. Mensah da yoktu. Yani Beşiktaş kadrosunda 9 oyuncusu olmazsa olmazlardı ve uzak diyarlara gittiler geldiler. Abubakar'ın, Ghezzal'ın olmaması takımın organizasyon gücünü etkiledi. Ayrıca N'Koudou da hayatının en kötü günündeydi. Bütün topları ezdi. Çok pas hatası yaptı. Seyredeni delirtti. Yani Kasımpaşa'ya karşı Beşiktaş'ın iki kanadı da yoktu. N'Koudou ve Ghezzal. Sonradan oyuna giren Gökhan Töre de sakatlıktan çıktığı için düşük randıman verdi. 72'de Oğuzhan da girdi ama gene değişen bir şey olmadı. Yani Sergen Hoca'nın kenarda oyuncu değiştirecek sayısı azdı. İşte bunlar vardı. Onları yapabildi. Ancak iki oyuncu değiştirebildi Sergen. Abubakarsızlık çok derinden hissedildi. Buna rağmen Beşiktaş'ta ta Kanada'dan gelen 38'lik Atiba Larin'le beraber iyi mücadele etti. Larin Abubakar'ın görevine soyununca beceremedi. 29'da rakip oyuncu Varga'nın ikram ettiği geri pasını çok rahat gole çevirebilecekken kalktı kaleciye teslim etti. Nerede Abubakar, nerede Larin? Beşiktaş'ın kaybetmesindeki en önemli etken 19. dakikada uzaktan bir gol yiyince panik yapması oldu. Maç boyunca bu panik sürdü. Bir an önce gol atmak istemesi ritmini bozdu. Amacına ulaşamayınca panik daha da arttı. Çok atak yaptılar. Rakip kale önünde çok gezdiler ama bir türlü gole ulaşamadılar. Niyetleri iyiydi ama oyun tutturamadılar. Bu yenilgiyle Beşiktaş 2 haftada kaybettiği 5 puanla büyük bir avantaj yitirdi.
Ama hala şansı bana göre diğerlerinden çok daha fazla. Bir maçı da eksik. Kasımpaşa'nın da şiddetle puana ihtiyacı vardı. Maçı kazanamasa 31 puanda kalacak, muhtemelen düşme hattına inecekti. Bundan sonra bu maçları çok göreceğiz. Yani düşme hattındaki takımlarla kafaya güreşenler, şampiyon olmaya gidenler arasında mahşeri bir ateş yanacak. Hepsi puana saldıracaklar. Puanlar da kapanların elinde kalacak. Kasımpaşa çok iyi oynadı. 5 hafta sonra maç kazandılar. Bunda takıma yeni gelen hoca Şenol Can'ın da önemli katkısı vardı. Bir de muhteşem bir gol atan Aytaç Kara. Aytaç Kara bunları zaman zaman yapıyor. Uzaktan vurduğu şutlarla ve isabetli şutlarla kendine pozisyon yaratarak gollere ulaşıyor. Kasımpaşa büyük bir disiplin içinde oynadı. Savunmada kitlendi. Beşiktaş'ı da kitledi. Kontra ataklarla gol de aradı. Hatta bir de penaltı kaçırdı. Hani verilsin verilmesin, bize gelsin gelmesin, maçımızı idare etsin etmesin denen Halil Umut Meler önce 18 üzerinden serbest atış verdi. Olaya VAR karışınca ve pozisyonu 18 içine taşıyınca penaltıya döndü. Teli'nin penaltısını kaleci Ersin kurtardı. Helal olsun. Kasımpaşa buna rağmen maçı vermedi. Çok güzel bir maç oldu aslında. Yani karşılıklı ataklarla heyecanlı bir maç seyrettik. Kadrosunda belki yıldızı yoktu Kasımpaşa'nın ama disiplinli oynadı. Takım halinde oynadı. Kaleci Ertuğrul, Beşiktaşlı eski cengaver Tosic, Haddadi, Aytaç Kara, Sadiku, Hajradinovic takımı sırtlayıp götürdüler. Bir an yalpalamadılar. Beşiktaş ucuz atlattı ama bir gol bulamayınca bir puandan da oldu. Böylesi maçları çok seyredeceğiz. Demin de söyledim. Yani artık öyle haftalara girdik. Çünkü bir haftada iki haftanın maçları oynanır hale geldi. Hem pandemi, hem yorgunluk, hem milli maçlar, hem şampiyonluk için puanın kapışıldığı haftalarda seyir zevkimiz artacak ama olmadık sürpriz sonuçlarla da karşılaşacağız. Becerebilene ne mutlu. Beşiktaş hala benim favorim. Ancak Abubakarsızlık çok zor. Tekrar ediyorum. Kasımpaşa maçında belli oldu. Cenk Tosun da hala yaylı tambur gibi durduğu yerde inliyor. Geldiğinden beri bir maçı yok. Dün Galatasaray'ı yerden yere vurdum. Niye? Çünkü aranan, özlenen, beklenen futboldan çok uzak. Ve Galatasaray bunu uzun zamandır böyle sürdürüyor. Puanları dağıtıyor, kaybediyor. Ve futbol oynamıyor. Kenar yönetimde takımın çivisini çıkarıyor. Hiçbir şey göremeden maçlar bitiyor ve farklı mağlubiyetler geliyor. 1-0 değil, 3-0 gibi, 4 gol yemek gibi. Ama Beşiktaş öyle değil.
Onun için de Beşiktaş hala benim favorim. Beşiktaşlı'ya diyorum ki üzülme Beşiktaşlı. Takımın maçlarda havlu atmıyor. 90 dakikayı gol peşinde tamamlıyor. Ha, cennet canına minnet. Herkes bunu istiyor zaten. Ha, mağlubiyet de var, galibiyet de var, beraberlik de var. Ama Beşiktaş kazanmak için kanının son damlasına kadar mücadele ediyor. Bazen de sürpriz sonuçlar alıyor. Ama bu ligde sonuç değişmeyecek. Beşiktaş ligin en flash takımı. Şampiyonluk onun elinde. Göreceğiz bakalım. Çok az süre kaldı. Ama Beşiktaş'a güvenim hala devam ediyor. Yolu açık olsun. Görüşmek üzere.